Merhabalar arkadaşlar, ben Samet. Ee, bugün e, E T S iki Multiplayer nasıl oynanır? Yani Euro Truck Simulator iki nasıl multiplayer oynanır, size bunu açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle oyuna Steam üzerinden sahip olmanız gerekiyor. Ee, mağazadan falan alabilirsiniz bu oyunu. Şimdi arkadaşlar, bu oyunu aldınız. İnternete giriyorsunuz. Yeni sekme açıyorsunuz. Buraya e, Google, tekrar gireyim Google'a. E T S iki M P. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra TruckersMP'ye giriyorsunuz. Ben bu siteyi direkt açıklamaya koyacağım. Siz direkt oradan bakabilirsiniz. Şimdi bu site ne? Şimdi bu site E T S ikiyi indireceğim site. Multiplayer'ini indireceğim site. Şimdi buradan arkadaşlar, kayıt değilseniz kayıt oluyorsunuz. Kayıt olmak çok kolay. Buradan Steam'inizi falan bağlıyorsunuz. Kullanıcı adı, parola. Ondan sonra sizden bir şeyler daha istiyor. Direkt bitiriyorsunuz onu. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Kurdunuz diyelim. Register, yani kayıt oldunuz. Login'e basıyoruz. Kayıt olduğunuz her şeyinizi buraya yazıyorsunuz. Kullanıcı adınızı, e-postanızı ve şifrenizi. Sonra login'e basıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra download. Şimdi görüyorsunuz, bu sitedeyiz şu anda. E, E T S iki yani TruckersMP'deyiz. Ve kayıt olduk. Görüyorsunuz. Şimdi buradan download'a basıyoruz. Burada e, görüyorsunuz bu mod var. Ve destekleyen oyunları da E T S iki ve A T S. E T S Euro Truck Simulator iki, A T S'de American Truck Simulator iki. Şimdi biz sadece şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Download'a basıyorsunuz ve iniyor. Şimdi direkt indi diyelim. Basıyoruz arkadaşlar. Böyle bir bölüm geliyor. Şimdi buraya çift tıklıyoruz. Şimdi hemen dolacak o. Doldu. Evet hayır çıkıyor arkadaşlar size. Bilinmeyen bir program olduğu için. Belki gelmemiş olabilir. Şimdi setup'ı geçmemiz lazım. Nasıl? Next'e basıyoruz bir kere. Sonra buna. Sonra buna tamam diyoruz arkadaşlar. Next'e basıyoruz. Ve burada. Şimdi burası çok önemli. Burada e, hangi oyun üzerine kurmak istiyorsanız onu kapatacaksınız. Yani onu yapacaksınız arkadaşlar. Onda tık olacak. Şimdi ben bu oyunu E T S iki için kurmak istiyorum. O yüzden A T S oyunu olmadığı için, ben de American Truck Simulator olmadığı için onu kapatıyorum ve sadece E T S Multiplayer kalıyor bende. Next'e basıyorum. Burada e, Euro Truck Simulator ikinin olduğu dosyayı bulmamız gerekiyor. Bunun kolay yolu arkadaşlar hemen şurada var. Euro Truck Simulator iki Steam üzerinden sağ tık. Özellikler diyorsunuz. Sonra yerel dosyalar ve e, yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Ve arkadaşlar burada size gözüküyor nerede olduğu. Şimdi bunu açıyorum. Şimdi browse dedim. Ne diyor arkadaşlar? Ee, hemen bakıyoruz. Bu bilgisayar diyor. Yerel disk C, Program Files, e, x seksen altı. Sonra oradan Steam'i buluyoruz. Steam'e bir kere basıyoruz. Ondan sonra Steam Apps.
Yoksa arkadaşlar biraz bulmanız uzun sürebilir. Ondan sonra Common ve Euro Truck Simulator iki. Bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu. Hemen bulduk. Bunu kapatabiliriz. Evet. Şimdi OK'a basıyoruz. Ve Next diyoruz. Tamam diyoruz. E, bunu kuruyor. E, bu da masa üstünde ikon oluştursun mu diyor. Evet diyoruz. Next. Oluşturuyor arkadaşlar şimdi. Install'a basıyoruz. Bitti. Şimdi arkadaşlar e, oyuna giriş yapacağız. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada TruckersMP'den geldi. Şimdi buna çift tıklayıp oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben oyuna geçiyorum. E, arkadaşlar size de böyle bir şey gelecek. İsterseniz e, kar modunda yükleyebilirsiniz. Ama tavsiye etmem yani. E, kar bir şey değil ama istiyorsanız kurun. Ben kuracağım. E, sonra install a web update diyorsunuz. Sonra bunu dolduruyor. E, işte arkadaşlar böyle ben videoyu şimdi durduracağım arkadaşlar. E, bittiği zaman tekrardan açacağım videoyu. Görüşürüz sonra. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu doldu. Bende. E, bayağı uzun sürdü. Şimdi oyuna giriş yapıyorum ben. E, tekrar oyunda açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi e, oyuna girdik. Şimdi arkadaşlar e, siz şimdi buralara ne yazacağınızı falan bilmiyorsunuz, değil mi? E, şimdi buraya e, TruckersMP'ye girdiğimiz site vardı yani, TruckersMP diye bir siteye girmiştik. Oraya kayıt olmuştuk. Şimdi buraya e, kayıt olduğumuz e-maili yazıyoruz. Ben yazamadım hala. Of, yazamadım be. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi e, kullanıcı adımızı yani e-mailimizi ve şifremizi yazıyoruz. Sonra buradan e, istediğimiz yeri seçiyoruz. Mesela ben buradan Europa bir seçeceğim. Ve play'e basıyoruz. Yani şifremi yanlış yazmışım. Tamam, budur herhalde. Bakayım şimdi emin. Hı. Evet. Şimdi arkadaşlar e, görüyorsunuz. Şimdi buraya ismimizi yazabiliyoruz. Yeni profil oluşturacağım diyelim. Samet Can diyorum. İşte bunları hemen ayarlıyoruz. Tercih edilen çekici. Görüyorsunuz bir sürü çekici var artık. Güncelledik de hem de. Ee, ne diyeyim? Volvo'yu seçiyorum. Şirket logosu direkt seçiyorum. Şirket ismi, kanalın adını yazıyorum. Oluştur diyorum. Evet, klavye, basit otomatik, sihirbazı tamamla. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şu an oyuna bağlı ki multiplayer'e şu an bağlanıyor. Ee, bu arada ben oyunun seslerini kıstım, çok sesli geliyor diye. Şimdi işe başlayacağımız yeri seçiyoruz. Hemen şuradan şunu seçtim. Eğitime girmek istemiyorum.
Yazıyor. Sol altta gördüğünüz gibi. Evet, görüyorsunuz şu an bağlanıyor. Şu an bağlandık oyuna. Connecting established dedi. İşte bu oyuna bağlandığınızı gösteriyor. Şimdi E S C'ye bastım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda oyundayız. Ve online bir şekilde şu an oyundayız. Ee, kayıt olduk şu anda oyunumuza. Gördüğünüz gibi. İstediğimiz gibi artık oyunumuzu oynayabileceğiz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, videoyu beğenip e, like atmayı yani e, düşüncelerinizi belirtmek için yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.